Hera Güzellik Spa, Maltepe'de yenilenen mekanı ve hizmet birimleriyle sizi bekliyor. Rahatlatıcı bir atmosferde sunulan eşsiz deneyimler, işten ya da günlük yaşamdan sonra kendinize ayıracağınız en güzel zaman dilimlerine dönüşüyor. Lüks detaylar ve modern tasarım sizi içeri adım attığınız anda sarıyor. Yenilenen hizmet yelpazemizle cildinize, ruhunuza ve bedeninize hitap etmek için buradayız. Kese köpük banyosunun zarafeti ve afizyon duş masajının canlandırıcılığı, stresli saatlerin ardından huzurlu anlar sunuyor. Klasik masajdan sporcu masajına, medikal masajdan cilt bakımlarına kadar her ihtiyaca yönelik çözümlerle donatılan ekibimiz, her detayda mükemmelliği hedefliyor. Güzellik ve rahatlama hizmetlerimiz manikür, pedikür ve ağda ile tamamlanıyor. Göz alıcı bir görünüm ve taze bir cilt için sunduğumuz seçenekler arasında kendinizi unutulmaz bir deneyimin içinde bulacaksınız. Daha birçok yenilikle dolu olan Hera Güzellik Spa, siz değerli misafirlerimize unutulmaz bir zaman sunmak için kapılarını açtığı günden itibaren vazgeçilmez bir yaşam alanı haline geldi. Sizi de bu yeniliklerin bir parçası olmaya davet ediyoruz.